Bir insanı doğru tanımak, doğru anlatmanın, doğru aktarmanın gerek ve yeter şartıdır. İnsanoğlu bildiğinin dünyası, bilmediğinin düşmanıdır. Bilmek, evvel emirde tanımakla, ön yargıların ufuvetinden kurtulmakla başlayacaktır. Gözlerine kara perde inenlerin, gönülleri kaskatı kesilenlerin, görüş açıları sıfırla kesişenlerin, bilmek ve tanımak diye bir merakı, bir meşalesi, meşgalesi veya bir meramı yoktur. Olması da eşyanın tabiatına mugayirdir. Medeni ve mevcut gerçeklerle, mefhum ve mevsimsel gelgitler arasına sıkışmış, bir hayatın derinlerine gömülmüş bulunan hakikat cevherini sabır yardımıyla bulup çıkarmanın sonsuz arayışı içindeyiz. Bu nedenle bilmenin ve tanımanın davetkar ve lütufkar izindeyiz. Merhum Gökalp'i doğru tanımak, hayatını, eserlerini, ilmini ve fikri mirasını detaylarıyla bilmek, özellikle Türk milliyetçilerinin, vatan ve millet sevgisiyle dolup taşan milli yüreklerin kanaatimce temel önceliği olmalıdır. Hasreti çekilen dokunaklı sözleriyle kalplere nüfuz eden, dinledikçe emsalsiz duygular eşliğinde ilk günkü heyecanı veren ölümsüz bir eserin icracısı ve ihyacısı mevkiindeki bir sanatlar neyse merhum Gökalp'in tıpkısının aynısıdır. O hakikatli bir münevver, hokkayla mürekkebi beyaz sayfalarda buluşturup fikir kalıbına döken mütehassis bir mürşit ve müttefiktir. Aynı zamanda Türk tarihinin haysiyetli çağrısı, Türk milletinin hürriyet saçan çehresidir. Özünün has bahçesinde filizlenen her sözü, her eseri, her teklifi düşünce hayatımızda irfan, irade ve itibar anıtı gibi yükselmiştir. Meçhulün koridorunda, muammanın kombinasyonunda, mutasıplığın komplikasyonunda, muhataranın karanlığında Türk mefkuresinin kocaman yüreği haline gelmiştir. Elbette merhum Gökalp büyük bir fikir hamulesi, yüksek bir idraktir. Türk tefekkür tarihinin sadece yirminci yüzyıla damga vuran şahsiyeti değil, bunun da ötesinde zaman, zemin ve uzman üstü bir düşünce doruğudur.
Kürtleri sevmeyen bir Türk varsa Türk değildir. Türkleri sevmeyen bir Kürt varsa Kürt değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz birinci yıl dönümünde her türlü tehdidi, her neviden tehlikeyi, dalga boyu yükselen melanet ve cinayet planlarını milli dayanışma ruhuyla ve manevi direnç atılımıyla berhava etmekten başka ikinci bir seçenek tanımayacağız, hiçbir zaman takmayacağız. Biz dersimizi tarihten satır satır aldık. Fikrimizin gücünü ve görkemini Ziya Gökalp'ten aldık. Azmimizi ve cesaretimizi ecdadımızda milli mücadele kahramanında, kahramanlarından edindik. Aziz şehitlerimizin kemiklerini sızlatacak hiçbir yanlışı içine girmedik. Girmeyi aklımızın ucuna dahi getirmedik. Hep söyledim, yine söylüyorum. Türküz, Türkçüyüz, kaynağını Türk İslam ülküsünde bulmuş Türk milliyetçileriyiz. Hiç kimse bizimle, Türklüğe hizmet kulvarında milletseverlik ve vatanseverlik yarışına girmesin. Bunlar altından kalkamayacakları hayat ve siyaset mazisiyle ispat edemeyecekleri söz düellolarına, siyasi şovlara, iplikçi kavgalarına, yağlı urgan ölçüştürmeye heves etmesinler. O bayrağı heveslerinin kursaklarında teker teker bırakır, burunlarından fitil fitil getiririz. Madem makam ve mevki için vicdanını satanları adam yerine bile koymayız. Yeri gelir nesilden nesile geçerek bize emanet eden Yesevi elini uzatır, Yunus tebliğini yapar, Mevlana hoşgörüsünü gösteririz. Yeri gelir yumruğumuzu tuğ gibi havaya kaldırır, çetin hesabı en ağır düzeyde göresiye kadar bir daha indirmeyiz. <coughs> İndirdiğimiz zaman da sadece ve sadece hainlerin kafasının kırılacağı andır. Bu kategoriye girenler sağduyulu tavrımıza yanlışa yormasınlar. Sınır ihlali, sınır, sinir ihlali, sabır ihlali yapmaktan kötürüm emel sahiplerinin derhal ve ciddiyetle sakınması iç barış ve siyasi huzur adına temennim, hatta uyarımdır. Dün müstevlilerin yapamadığını, bugün terör örgütlerini sahaya süren Siyonist azgınlık ve küresel emperyalist alçaklık asla başaramayacaktır. Milli sanayimize tetikçi katilleriyle saldıranların çabası boşunadır. Bu hususta gece gündüz çalışıp düşman oldukları deliye çevirmek, kanlı eylemleri püskürtüp yükseldikçe yükseltmek milli vazifemizdir. Soykırımcıların demir kubbeleri varsa bizim de iman dolu göğsümüz gibi serhatimiz vardır. Gece saatlerinde İsrail'in misilleme bahanesiyle İran'ın Tahran, Huzistan ve İlam eyaletlerine düzenlediği hava saldırısı yalnızca taktik, stratejik ve nokta hedefli bir operasyondur. Bunun yanı sıra Orta Doğu'daki muhtemel kanlı ve kesif boğuşmanın test sahası, deneme tahtasıdır. İran'ın vurulması, bölgesel refleksleri doğacak irili ufaklı tepkileri tırmanan gerilimin hatlarını kontrol edecek eylemsel simülasyondur. Adım adım vatanımıza ulaşacak ve musallat, musallat olacak Davut koridorunu aktife etmek için fırsat kollayanların A B D destekli İran saldırısı ara bir istasyondur. İran'a yapılan saldırıyı kınıyorum. Milli güvenliğimizin pamuk ipliğine bağlı olmaması için birliğimizi ve dirliğimizi güçlendirip ayrık otlarını temizlemesini acil zorunlu görüyorum. yirmi üç Ekim iki bin yirmi dört Çarşamba günü Kahramankazan'daki TUSAŞ tesislerine yapılan terör saldırısı P K K, Y P G, P Y D'nin kimlerin maşası olduğunu açıklıkla gözler önüne sermiştir. P K K, Türk'ün de Kürt'ün de hatta yaşayan her canlının da düşmanıdır. Bölücü terör örgütü P K K'nın efendileri, Sayın Cumhurbaşkanımızın BRICS toplantısına katıldığı gün, bizim de salı günkü tarihi çıkışımızın hemen ardından Türkiye'ye terör baronlarının talimatıyla kanlı mesaj vermişlerdir. Bu kanlı mesaj ayaklarımızın altında çiğnenmiştir. <clears throat> Suriye'den sızan hainler imha edilmişler, şehitlerimizin acısıyla sızlayan gönüller teröre karşı tek ses olmuşlardır. Teröristler ile onların üzerimize salan muhasım unsurlar sonuç alamayacaklar, Türkiye'yi geçemeyecekler, yolumuzdan ve mücadele kararlılığımızdan geri çeviremeyeceklerdir.